Hayırlı zaman dilimleri diliyorum hepinize inşallah. Bu bölümümüzde rivayet ve dirayet tefsirini inşallah hafıza teknikleriyle kodlayacağız. Öncelikle rivayet ne demektir, dirayet ne demektir? Her şeyden önce şunu bilin ki buradan bir tane sorunuz var. ÖSYM her sene buradan bir soru sormaktadır. Rivayet ve dirayet tefsiri derken öncelikle rivayeti bahsedelim. Rivayet tefsirini anlatalım, daha sonra dirayete değinelim. Rivayet kısacası Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsirdir kısacası. Tabii ki bir önceki ders videomuzda daha detaylı anlatmıştık rivayet tefsirini. Neymiş rivayet tefsiri? Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsirdir. Sözlük manasında birini su kaynağına götürmek demekti rivayet tefsiri. Hatta alimler arasında meşhur bir söz vardı. Kur'an kendi kendini tefsir eder sözü rivayet tefsiriyle alakalı bir husustu. Şimdi kimler rivayet tefsiri yazmış, kimler dirayet tefsiri yazmıştır bir bakalım. Muhammed Cerir'i göreceğiz. Taberi, ismi Muhammed Cerir. Rivayet tefsiri var bir tane. Eserinin ismi Camiül Beyan. Bunu nasıl kodlayacağız? Camiyi açıkla, rivayetle ey Taberi. Tekrardan söyleyelim. Taberi, ismi Muhammed Cerir. Eserinin ismi Camiül Beyan. Eseri rivayet mi, dirayet mi? Rivayet tefsiri. Rivayet neydi? Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsirdi. Şimdi dedik ki Muhammed Cerir Taberi rivayet tefsiri eseri vardı. Eserinin ismi Camiül Beyan'dı. Peki hangi kod ile kodlayacağız? Camiyi açıkla, rivayetle ey Taberi. Şimdi biraz içeriğinden bahsedelim. ÖSYM içeriğinden de önceki yıllarda sordum. En kapsamlı ilk çalışmadır. Bakın, en kapsamlı ilk çalışmadır. Muhammed Cerir kendi görüşlerini vermek için Cafer künyesini kullanmıştır. Bir ansiklopedik eser olarak da bakılmaktadır. Tefsiri kullanmamış, tevil kavramını kullanmıştır. Çok zahire önem vermiş, çok etkileyici, dakik bir üslubu varmış ve içerisinde kuru bilgi yokmuş. Bir daha tekrar edelim. Muhammed Cerir Taberi, eserinin ismi Camiül Beyan, rivayet mi, dirayet mi, rivayet tefsiri. Rivayet neydi? Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsirdi. Nasıl aklımızda kalacak? Camiyi açıkla, rivayetle ey Taberi. En kapsamlı ilk çalışmadır. Kendi görüşünü Cafer künyesiyle vermiştir. Bir ansiklopedik özelliğe de sahiptir. İçerisinde kuru bilgi yoktur. Devam edelim.
Ebu Leys Semerkandi kendisi Hanefi mezhebinin meşhur fakihidir. Kendisi zahid birisidir. Rivayet tefsiri vardır. Rivayet neydi? Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsir demiştik. Hatta alimlerin meşhur bir sözü vardı. Kur'an kendi kendisini tefsir eder sözü rivayetle ilgili demiştik. Peki Semerkandi'nin eserinin ismi ne? Tefsirul Kur'anil Azim'dir. Tasavvufi İş'ari tefsir ekolünün de ilk örneklerinden kabul edilmiştir. Bir nevi çalıştırma olacağından dolayı tekrar ede ede gideceğiz. Muhammed Cerir Taberi, Camiül Beyan, Cami'yi açıkla, rivayetle, Ey Taberi, rivayet tefsiri. İkincisi neydi? Ebu Leys Semerkandi bir rivayet tefsiri vardı. Eserinin ismi Tefsirul Kur'anil Azim. Üçüncüsüne bakalım. Begavi. Begavi de bir rivayet tefsiri eseri sunmuştur. Eserin ismi Mealimü't Tenzil. Rivayet neydi? Peygamber Efendimiz sahabe tabi'in sözlerine dayanan bir tefsirdi. Begavi Mealimü't Tenzil. Peki aklımıza nasıl kodlayacağız? Bey abi muallim oldu menzile rivayetle. Bey abi muallim oldu menzile rivayet. Begavi Mealimü't Tenzil. Bey abi muallim oldu menzile. Hemen bir daha baştan alalım. Muhammed Cerir Taberi. Eserin ismi Camiül Beyan. Rivayet tefsiri. Camiyi açıkla rivayetle ey Taberi. Ebu Leys Semerkandi. Eserinin ismi Tefsirul Kur'anül Azim. Rivayet mi, dirayet mi? Rivayet. Üçüncüsü Begavi. Begavi'nin de rivayet tefsiri var. Neydi? Maalimü't Tenzil. Bey abi muallim oldu menzile. Bey abi muallim oldu menzile. Hemen İbn Kesir'inkisine bakalım. İbn Kesir'in de bir rivayet tefsiri vardı. Rivayet neydi? Peygamber Efendimiz sahabe, tabi'in sözlerine dayanan bir tefsir türüydü. İbn Kesir'in rivayeti mi var, dirayeti mi var? Rivayet tefsiri var. Kendisi akidede Eş'ariye bağlı, fıkıhta da Şafi'ye bağlıdır. Teymiye'nin de öğrencisidir. Eserinin ismi Tefsirul Kur'anil Azim. Bir tane daha Tefsirul Kur'anil Azim demiştik. Kimde demiştik? Ebu Leys Semerkandi. Bakın Ebu Leys Semerkandi'nin Tefsirul Kur'anil Azim'i var. Bir de İbn Kesir'in var. Şöyle bir bilgi var. Çok aşırı bir şekilde rivayet etmiştir İbn Kesir Tefsirul Kur'anil Azim. Nasıl aklımızda kalacak? Kesme rivayetleri, kesme rivayetleri şeklinde kodlayabiliriz. Tekrardan bir bakalım.
Muhammed Cerir Taberi, Camiul Beyan, camiyi açıkla, rivayette ey taberi. Neymiş Camiul Beyan? Bir rivayet tefsiriymiş. Ebu Leys Semerkandi'ninkisine bakalım. Eseri Tefsirul Kur'anıl Azim bir rivayet tefsiridir. Begavi'ninkisi Maalimü't Tenzil bir rivayet tefsiridir. Bey abi muallim oldu menzile. Rivayet tefsiri arkadaşlar yine İbn Kesir'in rivayet tefsiri var. Eseri Tefsirül Kur'anıl Azim. Ne dedik? Kesme rivayetleri. Çok aşırı bir şekilde tefsir ettiği de aklımıza kalsın. Bakalım başka kimler var rivayet tefsirinde? Ebu İshak Es-Salebi, eserinin ismi El-Keşf vel Beyan. Rivayet mi, dirayet mi? Bir rivayet örneğiydi. Aklımızda nasıl kalacak? İshak Salebi keşfetti. İshak Salebi keşfetti. Rivayet etti olarak da kalabilir. Ebu İshak Es-Salebi, El-Keşf vel Beyan, İshak Salebi keşfetti. Rivayet türüdür. Bir daha alalım başa. Taberi dedik, Muhammed Cerir, eserinin ismi Camiül Beyan. Aklımıza camiyi açıkla, rivayetle ey taberi. Ebu Leys Semerkandi bir rivayet eseri vermiştir. Tefsirul Kur'anıl Azim. Begavi Maalimü't Tenzil rivayet türüdür. Bey abi muallim oldu menzile. İbn Kesir Tefsirul Kur'anıl Azim kesme rivayetleri. Ebu İshak Es-Salebi El-Keşf vel Beyan, İshak Salebi keşfetti ve rivayet etti. Devam edelim. Celaleddin Suyuti aklımızda nasıl kalacak? Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Et-Durrul Mensur eserinin ismi. Celaleddin Suyuti rivayet mi, dirayet mi? Celaleddin Suyuti'nin eseri rivayet türüdür. Eserinin ismi Et-Durrul Mensur'dur. Aklımızda nasıl kalacak? Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Celaleddin Suyuti eserinin ismi Et-Durrul Mensur. Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Eseri rivayet türüdür. Bir daha alalım. Muhammed Cerir Taberi. Eserin ismi Camiul Beyan. Camiyi açıkla, rivayetle ey taberi. Rivayet tefsiri dedik. Ebu Leys Semerkandi rivayet türü Tefsirül Kur'anıl Azim dedik. Begavi Maalimü't Tenzil rivayet türü Bey abi muallim oldu menzile. İbn Kesir Tefsirül Kur'anıl Azim rivayet türü kesme rivayetleri. Ebu İshak Es-Salebi El-Keşf vel Beyan İshak Salebi keşfetti rivayet türü.
Celaleddin Suyuti Eddurul Mensur eserinin ismi Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Şimdi İbn Atiye eserin ismi El Muharrer arkadaşlar. Sen atıyorsun Muharrem rivayetleri. Asıl sen hep atıyorsun Atiye. Atiye, Muharrer bu şekilde kodlayalım inşallah. Bir rivayet türüdür. Atiye'yi gördünüz. Muharrer eserini gördünüz. Rivayet olduğunu anlayın inşallah. Hemen hızlı bir şekilde başa dönelim. Muhammed Cerir, Taberi, Camiul Beyan. Camiyi açıkla, rivayetle ey Taberi. Ebu Les Semerkandi, Tefsirul Kur'anil Azim. Begavi, Maalimü't Tenzil, rivayet. İbn Kesir, Tefsirul Kur'anil Azim. Ebu İshak Es-Salebi, El Keşf vel Beyan, İshak Salebi keşfetti. Rivayet. Celaleddin Suyuti, Eddurul Mensur, Dürüm yedi Suyuti ve rivayet etti. Atiye Muharrer. Atiye Muharrer gördüğünüz zaman rivayetleri şeklinde aklımıza kalsın. Bakın yine 3. Tefsirul Kur'an'ıl Azim. Ebu Les Semerkanti'nin vardı. Bir de İbn Kesir'in vardı. Üçüncüsü kimmiş? Ebu Hatim'in var. Rivayet tefsiri. Mesela şöyle de bir soru gelebilir. Tefsirul Kur'an'ıl Azim 3 tane var. Rivayette mi, dirayette mi? Neyde varmış? Rivayette. Aklımıza nasıl kalacak? Kur'an'ı hatim ettim. Sonra tefsir, sonra da rivayetlere baktım. Ebu Hatim Tefsirul Kur'an'ıl Azim ne türüdür? Rivayet türüdür. Yine rivayet türüne bakalım. İbnül Cevzi'nin Zadül Mesir. Ceviz ile macun yedim, rivayet ettim sonra. Cevizi gördünüz, mesiri gördünüz. Anlayın ki rivayet türüdür. İbnül Cevzi rivayet, İbnül Cevzi rivayet, Zadül Mesir. Ceviz ile macun yedim, sonra rivayet ettim. Bu ikisini de vermek istedim. Yani toplam bu kadar. Abdurrahman Es-Salebi El Cevahirul Hisan, bu da bir rivayet türüdür. Ama diğerleri daha önemli. Bunları da vermek istedim. Cemalüddin Kasimi Mehasinü't Tevil, bu da rivayet türüdür. Tekrardan alacağım arkadaşlar. Sizler de inşallah sıkılmadan dinleyin. Buradan bir sorunuz var çünkü. Rivayet neydi? Birini su kaynağına götürmek demekti. Yani Peygamber Efendimizin sünneti, sahabe ve tabi'in sözlerine dayanan bir tefsir türüydü. Muhammed Cerir Taberi dedik. Camül Beyan, camiyi açıkla, rivayetle ey tabiri. Cafer künyesini unutmuyoruz. Kuru bilgi yok, bunu unutmuyoruz.
Ebu Leys Semerkandi Tefsirul Kur'anıl Azim. Kendisi Hanefi mezhebine meşhur bir fakih alimidir. Çok zahid birisidir. Rivayet tefsirinde örnek vermiştir. Begavi var. Maalimü't Tenzil rivayet türü dedik. Aklımızda Bey abi Muallimoğlu menzile şeklinde kalsın inşallah. İbn Kesir Tefsirul Kur'anıl Azim kesme rivayetleri şeklinde aklımızda kalsın. Ebu İshak Es-Salebi El-Keşf vel Beyan İshak Salebi keşfetti. Celaleddin Suyuti Et-Durrul Mensur Dürüm Yedi Suyuti ve rivayet etti. Atiye Muharrem rivayet. Ebu Hatim Tefsirul Kur'anıl Azim Rivayet İbnül Cevzi Zadül Mesir ceviz ile macun yedim rivayet ettim. Sonra Abdurrahman Es-Salebi El Cevahirul Hisan rivayet türü, Cemalüddin Kasimi Mahasinü't Tevil rivayet türü. Şimdi dirayet türüne hemen hızlı bir şekilde geçelim. Dirayet neydi arkadaşlar? Artık rivayeti diyorlar ki artık bizler dirayete bir şeyler katalım, bilim katalım içerisine daha geniş bir şekilde açıyorlar. Hemen bakalım kimler dirayet tefsiri türüne örnek vermiştir. Maturidi ile açtık. Hemen bakalım Maturidi'nin bir dirayet tefsiri vardır. Dirayet neydi? Hani dedik ya rivayetten daha farklı içerisine dil, edebiyat ve birçok şey giriyor ve genişliyor artık dirayet türü. Bakıyoruz Maturidi'ye bakıyoruz. Kitabının eserinin ismi Tevilatül Kur'an'dır. Dirayet türü Tevilatül Kur'an'dır. Maturidi'yi biliyorsunuz ki mezhepler tarihinde çok detaylı bir şekilde anlattık zaten. Maturidi dedik. Dirayet türünde örnek vermiş. Tevilatül Kur'an zaten bu soruyu ÖSYM sormuştu. Günümüze ulaşan ilk dirayet tefsiridir. Bakın aklımıza nasıl kalacak? Maturidi dedik, dirayet türü dedik. Dirayet rivayetten daha geniş, içerisine birçok ilim giriyor. Eserin ismi Tevilatül Kur'an'dır. Aklımıza nasıl kalacak? Maturidi dirayetli bir halde tevil yapıyor. Maturidi dirayetli bir halde tevil yapıyor. İçeriğine bakalım. İçeriğinde sahabe, tabi'in, tebe, tabi'in açıklamaları vardır. Önemsiz gibi düşünmeyin. Bunlardan muhakkak ki içeriğinden de ÖSYM sormuş önceki yıllarda. İçeriğine bakalım. Ne dedik? Maturidi dedik. Eserinin ismi Tevilatül Kur'an. Dirayet dedik. Günümüze ulaşan ilk dirayet tefsiri dedik. Aklımızda nasıl kalacak? Maturidi dirayetli bir halde tevil yapıyor. İçerisinde sahabe, tabi'in, tebe tabi'inin açıklamaları vardır. Ayrıca itikadi mezheplerden bahsetmişlerdir. Hatta Ömer Nasuhi Bilmen'in bir eserini sordular. İçerisinde mezhepler bahsediliyor mu bahsedilmiyor mu diye bir soru gelmişti. Yoktu. Cevap buydu.
Yani bunları dikkatli bir şekilde dinleyelim. Maturidi diyoruz. Eseri Tevilatül Kur'an, dirayet dedik. Günümüze ulaşan ilk dirayet tefsiridir. Aklımızda nasıl kalacak? Maturidi dirayetli bir halde tevil yapıyor. İçerisine sahabe, tabi'in, tebi, tabiinin açıklamaları vardır. İtikadi mezhepler var içerisinde. Fıkhi mezhepler var. Ayrıca da Şafi fıkhına ait de bilgiler var. Birkaç kere tekrar ediyorum ki yerleşsin inşallah. Evet, Fahrettin Razi çok önemli, muhakkak ki soruların içerisinde şıkların arasında da görüyorsunuzdur. Fahrettin Razi, Muhammed bin Ömer bin Hüseyin Kureşi ismi, lakabı Allame lakabıdır. Fahrettin Razi de dirayet türüne örnek vermiştir. Eserin ismi Mefatihül Gayb. Nasıl kalacak aklımıza? Metanetli ol Razi. Bakın ağlamış bir resim çizmişim. Metanetli ol Razi, Mefatihül Gayb. Ne dedik? Fahrettin Razi, Muhammed bin Ömer bin Hüseyin Kureşi. Lakabı Allame. Dirayet tefsirine örnek vermiştir. Aklımıza nasıl kalacak? Metanetli ol Razi. Bakın bir çocuk görmüşüz ağlıyor. Ne diyor? Metanetli ol Razi. Eserinin ismi Mefatihül Gayb. Biraz Fahrettin Razi'den bahsedelim. Deniliyor ki Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb eserindeki metodu Fatiha suresini yaparken duruşunu koymuştur deniliyor. Hatta Mefatihül Gayb'i için bir söz söylenmiş. Razi'nin tefsirinde tefsirden başka her şey vardır. Yani her şeyden o kadar detaylı bir şekilde bahsetmiş ki Fahrettin Razi. Ne demiş diğer alimler? Razi'nin tefsirinde tefsirden başka her şey var denilmiştir. İçeriğine bakalım. Hatta Fahrettin Razi ne yapmış? Dedi ki bilimsel bir çalışma yapmış. Mutezile görüşlerini de bize öğretir. Hangisinde? Mefatihül Gayb. İsim Fahrettin Razi. Rivayet mi? Dirayet mi? Dirayet. Lakabı Allame lakabıdır. Kerramilerle mücadele etmiş Fahrettin Razi. Onlar tarafından zehirlendiğine ait rivayetler var. Mutezile görüşlerini öğretir dedik Fahrettin Razi. Önemli bir bilgi daha var. Ayetlerin yorumu ile ilgili bütün bilgiler vardır. Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb'ında Keşşaf'a karşı Ehl-i Sünnet'in de en önemli eserleri arasındadır. Fahrettin Razi dedik, Allame lakabı var dedik, Mefatihül Gayb dedik. Bir daha bakalım. Maturidi, Tevilatül Kur'an günümüze ulaşan ilk dirayet tefsiridir. Maturidi dirayetli bir halde tevil yapıyor. İtikadi, fıkhi, özellikle Şafii mezhebine ait görüşler vardır. Fahrettin Razi, dirayet dedik, Mefatihül Gayb dedik. Mutezile görüşlerini öğretir, bilimsel kerramileri göreceğiz. Razi'nin tefsirinde tefsirden başka her şey vardır, bilimsel yönden bahsediliyor.
Ve bakıyoruz ki Kadı Beydavi, eserin ismi Envarut Tenzil. Beyda, bakın Begavi ile karıştırmayın. Tekrardan göstereyim şuradan. Karıştırabilirsiniz. Bakın Begavi, Beydavi, Begavi, Gayın harfini rivayetle, bakın D, buradan bu ayrımı yapın. Beydavi arkadaşlar Osmanlı resmi çizmişim. Çünkü Kadı Beydavi demek Osmanlı'dan aklımıza kalsın, kadılık yapmıştır. Kadı Beydavi, Envaru Tenzil. Rivayet mi, dirayet mi? Eseri dirayet türüdür. Dirayet nedir? Rivayetten daha genişti içerisi. Kendisi Şafii mezhebine bağlıdır. Osmanlı'da çok önemli bir yeri vardır. Kimin? Kadı Beydavi'nin eseri Envaru Tenzili. İçeriğine bakalım. Eş'ari hikmetlerini anlatmış. Avrupa'da basılmış 250 tane şerh yapılmış. Osmanlı'da da 60 şerhi yapılmış. Denilmiş ki o kendisinden önce yazılan tefsirleri özlü bir şekilde özetlemiş. Bakın anahtar kelime bu. Kendisinden önce yazılan tefsirleri özlü bir şekilde özetlemiş. Kim? Kadı Beydavi. Eseri Envarut Tenzil. Osmanlı'yı gördüğümüz zaman Kadı Beydavi aklımızda kalacak. Fakat bir eleştiri yapılmış. Özgün değilmiş. Çünkü Razi'den, Keşşaf'tan alıntılar varmış. Hatta denilmiş ki Keşşaf'ın versiyonu. Fakat bilgiler biraz kapalıymış. Kısa yazıyor ya. Kısa öz. Kadı Beydavi dedik. Dirayet dedik. Bir daha hemen geri bakalım. Maturidi, Tevilatul Kur'an, dirayet dedik. Fahrettin Razi, Mefatül Gayb dedik. Kadı Beydavi, Envarut Tenzil dedik. Ve bakıyoruz Nesefi'nin arkadaşlar Hakikatı Bul Nesefi döneminde çok etkili biriymiş. İçinde rivayet tefsirinden de örnekler varmış. Nesefi Ebul Bereket Abdullah Nesefi tefsiri olarak da biliniyor. Dirayet dedik. Nesefi, dirayet, hakikati bul Nesefi ve dirayetli ol döneminde çok etkiliymiş. Ebu Suud ÖSYM bunu sordu. Ebu Suud biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman'la çok nükteleri vardır. Eyüp Sultan'a gittiyseniz Eyüp el Ensar Hazretleri'nin diğer bahçe tarafında yatmaktadır. Çok hakkında böyle bilgiler vardır, fetvaları olsun. Muhakkak ki araştırmanızı isterim. ÖSYM bunu sordu zaten. Ebu Suud İmadi lakabı vardır. Numan-ı Sani'dir. İkinci Ebu Hanife denilmiş. Hatibül Müfessirin, Rum diyarının Zemahşeri gibi birçok ünvanı vardır. Ebu Suud Dirayet Tefsiri kitabı sorulmuştu. Bilgi verilmişti. Hangisidir kitabı? İrşad-ı Aklis Selim. Bakın çok dirayetlisin Suud. Çok akıllı bir resim çizmişiz. Kanuni Sultan Süleyman olarak da aklınızda kalsın. Döneminde çok etkili bir isimmiş Ebu Suud.
İrşad-ı Akli Selim, Ebu Suud dedik. İstanbul'a gittiğinizde de bir Fatiha okuyun inşallah. Ebu Suud dedik. İrşad-ı Akli Selim, dirayet türü dedik. ÖSYM sordu dedik. Aklımıza çok dirayetlisin Suud. Zemahşeri Beydavi'den daha üstündür denilmiş. Belagatı çok üstünmüş. Mevzu da varmış içerisinde. Mevzu neydi? Biz hadisten biliyoruz. Yalandı. Yani böyle uydurma şeyleri varmış birkaç tane. Tenkide uğramış. Ehli sünnetten bahsetmiş. Hatta içerisinde böyle ahkamlardan da bahsetmiş. ÖSYM bunu sorduğunda içerisindeki ahkamdan böyle içeriğini anlatmış. Dedi ki ÖSYM içeriğinden de örnek veriyor. Kitabın içeriğini anlatmış. Ebu Suud detaylı detaylı anlatmış. Eserini sormuş. Yani önemli arkadaşlar. Buradan ÖSYM soruyor. İrşad-ı Akli Selim, Ebu Suud, İmadi lakabı var. Çok dirayetlisin Suud. Aklımızda kalsın. Bakalım Zemahşeri, bu da bizim için önemli. Zemahşeri'nin de dirayet türünde eseri vermiştir. Zemahşeri'nin dirayeti biraz bahsedelim. Mezhebi taassup yok Zemahşeri'nin keşşafında. Mahşeri keşfet, Zemahşeri'nin keşşafı. Mezhebi taassup yok, İsrailiyat yok, ehli sünnete yakın, belagatı da iyidir Zemahşeri'nin. Akılcılığı nedeniyle eleştirilmiş Zemahşeri, daha sonrasında Zemahşeri'nin dirayet türü eserinde keşşafında Kur'an'ın lugat, nahiv ve belagat ve icaz yönünden de incelenmesine çok önem vermiştir. Bakın Zemahşeri mezhebi taassup yok, İsrailiyat yok, ehli sünnete yakın, belagat da iyi. Zemahşeri rivayet mi, dirayet mi? Dirayet türü. Mahşeri keşfet olarak aklımıza kalsın. ÖSYM Elmalı Hamdi'nin Hak Dini, Kur'an dilinin içeriğinden sordu. Anlattı, anlattı. Dedi ki içerisinde mezhep var mıdır? Şıkların arasında mezhepten bahsetmiş gibi vardı. Mezhebi bir anlatım yoktu. Dirayet türüdür dedik. Elmalı Hamdi'nin Hak Dini, Kur'an dili, dirayet türü içerisinde mezhep görüşü yoktur. Alusi, Ruhul Mani özellikle birkaçının içeriğinden bahsettik. Bunları sadece bilmemiz yeterli. Alusi dedik. Dirayet türünde örnek vermiş. Eseri Ruhul Meani. Ali ruhun uyuyor. Alusi Ruhul Meani dirayet türü Ali ruhun uyuyor. Hepsinden bahsetmek istedim. Hiçbirini eksik bırakmak istemiyorum. Dirayet dedik. Ebu Hayyan El Bahrül Muhit. Dirayet Hayyan Muhit. Dirayet Ebu Hayyan El Bahrül Muhit. Bahr deniz olarak aklımıza kalsın. Dirayet Hayyan Muhit. Hatip Şirbani Siracül Münir. Hatip Şirbani Siracül Münir.
Son olarak da Reşit Rıza Tefsirul Menar. Reşit Rıza Tefsirul Menar. Reşit oldum dirayet tefsiridir. Reşit Rıza Tefsirul Menar, Reşit oldum. Böylelikle arkadaşlar dirayet ve rivayet tefsirlerinde örneklerini verdik sizlere. Buradan bir sorunuz var. Önemlilerinde içeriğini verdik. İyi çalışmalar diliyorum hepinize inşallah.